Sayın Başkanım, öncelikle Nisan ayı toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ve idrak edeceğimiz Ramazan ayımızın hem ülkemize hem milletimize hem Müslüman alemine tüm dünyaya hayır, bereket ve sağlık getirmesini diliyorum. Şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sayın Başkanım, öncelikle göreve gelişinizin 3. yılını geride bıraktınız. Ve sözlerime istikrarınız için sizi kutlayarak başlamak istiyorum. Peki bu istikrar nedir? Hep geleceğe dair konuşmak, yapacağız, edeceğiz demek ve topu bazen de diğer belediyelere, bazen belediye çalışanlarına, bazen de iktidarımıza atıp makamında oturmanıza rağmen sorumluluk almayışınız olacaktır. Teşekkürümün sebebi. Kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, bugün burada seçim öncesi vaatlerden başlayan 3 yıllık süreçte yaşanan hataları, aksilikleri anlatmaya başlayıp hiçbirinizi gece yarısına kadar bu salonda tutmayacağım. Lakin son bir haftadır Sayın Başkanımızın basına çıkan açıklamalarına cevap vermeden edemeyeceğim. Ne diyor başkanımız? Stadın projesi bize verilmedi. Sayın Başkanım, ön projenin size verildiğini, devamının gelmediğini söylediniz. Ben de size soruyorum. Karşıyaka Spor Kulübü'nün 100 yılı aşan mazisinde talip olduğunuz stat yapım işinde proje geldi gelmedi bahanesiyle ilçemize daha ne kadar vakit kaybettireceksiniz? Deseniz ki girdik bir işin içine ama çıkamıyoruz. İnanın Sayın Başkanım, biz bu işi yapamadık, yapamıyoruz. İnanın çok daha samimi olacak. Yine Sayın Başkanım bize samimiyetle Tunç Başkan yaparız dedi. Şimdi ortada ben kaldım deseniz vallahi sizi bağrımıza basacağız. Lakin onun yerine kamuoyunu oyalamaya ve hedef şaşırtmaya yönelik çalışmanızın tek sonucu toplum nezdinde kendi imajınıza zarar vermekten öteye geçmemektedir. Yine de olur proje aşamasına geçip inşaata başlayacak olursanız Sayın Başkanım, bunun da şeyleri hazır, bahaneleri hazır. Alternatif olarak filyasyon ekipleri kamyonlarımızı aldı diyebilirsiniz. Yine farklı bir şey olup şunu diyebilirsiniz Sayın Başkanım, stat arazisi sit çıktı ve biz bu işi sittin sene yapamayacağız diyebilirsiniz. Yine ne diyor Sayın Başkanımız? Karşıyaka'ya 5 liralık bile kaynak vermiyorlar. Ya Allah aşkına Sayın Başkanım, 512 milyon liralık gelirin yüzlerce milyonu İller Bankası'ndan gelmiyor mu?
Gelmiyor.
Peki bugüne kadar gelen paralarla maaş ödemek dışında ne yaptınız diyeceğim. Ama ödenmemiş ikramiyelerden taksit taksit verilen maaştan dolayı işçi kardeşlerim haksızlık olacağı için maaş konusuna da girmiyorum. Yine Sayın Başkanım, Karşıyaka'ya hangi eseri kazandırmak için harekete geçtiniz de paranız yarı yolda bitti? Bunu sormak istiyorum. Ya da hangi hizmetiniz için iktidar partisinin temsilcileri olarak yanınızda olmadık?
Gelinen noktada iyi ki geçmiş dönemde yapılan işler var. İsim zikretmeyeyim. Spor salonundan yüzme havuzuna, kültür merkezinden en düşük maliyetli işler olan pazar yeri ve kütüphaneye kadar görev sürecinde ilçeye hiçbir eser bırakmamış olmak, belediye taşınmaz, kazandırmamış olmak ve daha nicesi için tek engel 5 liralık kaynak bulamayışınız mı? Yani bizim AK Parti iktidarımız bütün CHP'li belediyelere kaynağı temin ediyor da bir tek size mi etmiyor Sayın Başkanım? En çok siz şikayet ediyorsunuz bu durumdan çünkü.
Öyle mi?
Yani Sayın Başkanım, diğer ilçe belediye başkanlarından açılış davetleri aldığınızda içinde bulunduğunuz durumu hiç sorguluyor musunuz? Rahatsız oluyor musunuz? Onu da sormak istiyorum.
Açılış nedir?
Diğer ilçe belediye başkanlarının yapmış olduğu açılışlara davet ediliyorsanız onu soruyorum Sayın Başkanım. Yine Sayın Başkanım, çeşitli belediyelerin görevdeki 3 yıla dair sunumlarını görmeye başladık. İzliyoruz. Bugün de Bergama Belediye'miz yaptı. 500. günde belediyemizin sunumu yoktu. Görevdeki ikinci yıla ilişkin de yoktu. Bugün oldu, 1000 gün oldu, yine olmadı. 3 yıl geride kaldı, maalesef yine yok. Sayın Başkanım, ilk 500 günü anlayabiliyorum. Anlatacağınız pek bir şey yoktu. Ancak 3. yılın sonunda da mı yok? Bunu da sormak istiyorum. Karşıyaka Belediyesi Çiğli'den, Bayraklı'dan, Bornova'dan, hatta ve hatta Kemalpaşa'dan daha iyi yaptım, daha çok yaptım dediği bir tane bir hizmeti yok mudur? Genel Başkan yardımcılarınızı ilçeye çağırıp sen ben bizim oğlan maalesef sempozyumlar yapıyorsunuz Sayın Başkanım. Bu da bir hizmet anlayışı değildir bizim gözümüzde. Şimdi başkanım, eskiden ben eski bir Karşıyakalıyım. Yani aşağı yukarı 30. yılı geçtim Karşıyaka'da yaşarken ve hep eskiden beri eskiden şunu söylerdik. Derdik ki maalesef Karşıyaka'da kıyı bölgeleri hizmet var ama Cumhuriyet'e yok derdik, Örnekköy'e yok derdik, Bahariye'ye yok derdik. Sayın Başkanım, şimdi bu eleştiriyi şöyle yapıyoruz. Atakent'te de yok, Bostanlı'ya da yok, Yalı Mahallesi'ne de yok, maalesef Mavişehir'de de yok. Yani Karşıyaka'daki mahallelerimiz hizmette, yani eşitlendi birbirlerine fakat hizmetsizlikte eşitlendiler. Maalesef böyle de bir durum yaşıyoruz. Yani kusura bakmayın ama yeni müdürlükler kurmakla, belediye binasında tadilat yapmakla, parti temsilcilerinizi Karşıyaka'ya getirip konuşma yapmakla belediyecilik yapılmaz Sayın Başkanım. Olsa olsa belediyecilik oynanır. Yani bunun gözüken dışarıdan maalesef sahne bu. Sözlerimi tamamlarken şunu da eklemek istiyorum Sayın Başkanım. Çanakkale şehitleri için kurulan park niye mezbeleye döndü diyoruz. Orası başka bir projeyle yenilecek diyorsunuz. HDP logosu gibi bir logo nereden çıktı diyoruz. Ben görmedim, haberim yoktu diyorsunuz. Su bastı diyoruz, Bayraklı Belediyesi çalışmadı diyorsunuz.
Proje nerede diyoruz, para yok diyorsunuz. Üzülerek söylüyorum ki bu işin geldiği nokta su nerede, inek içti, inek nerede, dağ kaçtı, dağ nerede, yandı bitti, kül oldu durumudur Sayın Başkanım. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Umuyorum Karşıyaka'mızda son söylediğim tekerleme gibi yanıp bitip kül olmaz. Saygılarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, öncelikle yani bu Adalet ve Kalkınma Partisi hukuku yoka sayıyor cümlesini ben kabul etmiyorum.
Cevap vereceksin ona. Hı.
Bak, Adalet ve Kalkınma Partisi hukuku yoka sayıyor dedi.
Ne? Bir daha söyleyin.
Öyle dediniz, bunu söylediniz. Hayır, ne demek nerede dikkat ettiniz?
Bir saniye. Peki, tamam.
Yani burası kusura bakmayın Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Ve Adalet Kalkınma Partisi bugüne kadar hukuku hep ön planda tutmuştur. Adalet Bakanlığımız yapılması gereken bütün işleri bugün en önde yapmıştır. Yani bu böyle bir, hayır kusura bakmayın, böyle bir suçlamayı, böyle bir tabiri ben kabul etmiyorum Sayın Başkanım.
Peki. Sizin kabul etmediğinizi anladık. Başka?
Ve dalga geçmek değildir.
Tamam. Peki.
Bakın şunu da ekleyeyim. Karşıyaka Stadı, diğer Göztepe Stadı ve Alsancak Stadı gündemde yokken ilk Karşıyaka Stadı vardı Sayın Başkan.
Evet.
Siz de Karşıyaka'da yaşıyorsunuz. O günleri hatırlıyorsunuz. <coughs> Yani
Çok hatırlıyorum.
o işin neden durduğunu herkes çok iyi biliyor. Bütün Karşıyakalılar da biliyor. Bunu sizler de biliyorsunuz. Fakat kalkıp hükümet yapmadı, Karşıyaka Spor Kulübü cezalandırdı demek, kusura bakmayın sizi haklı yapmayacak. Sizin açtığınız zamandaki o davaları, belediye eliyle açtırdığınız vatandaşa davaları maalesef sümen altı etmeyecek. Lütfen. Yani burada savunacaksanız doğrularla savunun.
Peki, tamam.
Yani kalkıp hukuku Adalet ve Kalkınma Partisi göz ardı ediyor, takmıyor. Böyle bir yani bu tip tabirler ayıptır Sayın Başkanım. Bu tip suçlamalar
Tamam. Peki.
kusura bakmayın yani bu şekilde olmaz.
Şöyle. Tamam.
Sayın Başkanım, yine ben her zaman olduğu gibi konuşmamda başka yerlere gitti. Ben sizinle alay etmek için bir konuşma yapmadım. Öncelikle onu söyleyeyim. Size olan saygım ve makamınıza olan, şahsınıza olan saygım da ortadadır. Bütün buradaki meclis arkadaşlarım da bilirler. Sizi sevdiğimizi, saydığımızı, başkanlığınızdan ziyade insan olarak da sevdiğimizi, saydığımızı bilirler. Eğer o şekilde aldıysanız özür diliyorum fakat böyle bir niyetim yoktu. Öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi statla alakalı da şunu eklemek istiyorum. Şimdi az önce dediniz ki bir madde oyladık. Otoparkla alakalı otopark alanını belediyeden, büyükşehirden geri aldık. Neden aldık? Dediniz ki halk orada bunu yapmak istemiyor dediniz. Otopark olmasını istemiyor dediniz. Halka fikrini sordunuz yani. Fikir sorarak bu işlemi yaptınız ve büyükşehirle olan yapılan aranızdaki anlaşmayı feshederek bu tahsisi geri çektiniz ve orada kendiniz şimdi bir Karşıyaka Belediyesi olarak işlemler yapacaksınız. Şimdi bunu geri alırken de mesela verirken de bir yürütmeyi durdurma yoktu. Bir dava yoktu ama vatandaş istemiyor diye yaptınız. Şimdi geçmiş dönem vatandaş istiyor diye maalesef Karşıyaka Stadı'nın ruhsatını kesmediniz.
Bunun yapılmasına izin vermediniz. Konak Belediyesi de sizdeydi. Sayın Sema Pektaş o zaman stadın ruhsatını kesti. Hatırlayın. Canlı yayınlarda seyrettik. Pekala yürütmeyi durdurma yoktu. Biz sürümcemede bıraktık hükümet olarak. Neden ruhsatı kesip ortaya çıkmadınız? Biz ruhsatımızı verdik, hadi buyurun inşaata başlayın demediniz. Bunu da yapmadınız. Ama Konak Belediyesi yaptı. Aslanlar gibi ruhsatını kesti. Buyur kardeşim dedi bakanlığa, ben ruhsatımı kestim. Bakanlık da aslanlar gibi çıktı. İki stadı birden yaptı. Karşıyaka stadı gündemdeyken diğer iki stat gündemde bile yoktu Sayın Başkanım. Bakın onlar gündeme girdi, bitti, maç oynanmaya başladı. Biz hala olacak mı olmayacak mı'nın kavgasını ediyoruz. Şimdi Karşıyaka stadı yakın geçmişe dönersek neden belediyeye geçti? Bakanlık topu belediyeye mi attı? Seçildiğiniz günden beri taş taşırım diyorsunuz değil mi Sayın Başkanım? Gerekirse taş taşıyacağınızı beyan ediyorsunuz. Sayın Soyer çıkıp diyor ki yapmıyorlarsa ben yaparım diyor. Bunu defalarca söyledi. Tamam buyurun, yapmıyorlarsa ben yaparım dediniz. Geldiniz, anlaştınız, verdik. Kesin ruhsatını, yapın ihalesini. Yani burada şimdi sizin elinizi mi tutan var peki? Hani burada bakanlık işte Karşıyaka stadını yapmadı, sunucunu bıraktı demek şu an kendi yaptığınızı görmemek demektir. Eğer Hüseyin Mutlu Akpınar o gün bu işe karşı çıkmayıp ruhsatını kesip çıksaydı ortaya, bakanlık aslanlar gibi o stadı yapar bitirirdi Sayın Başkanım. Yani ortadaki örnek Konak Belediyesi işte. Dediğim gibi Sema Pektaş çıktı, kesti ruhsatını verdi, stat bitti ve şu an maç oynanıyor. Yani bunları eklemek istiyorum. Tekrar şunu eklemek istiyorum. Benim tavrımı ve tarzımı bilirsiniz. Konuşmamın hiçbir tarafında sizinle veya kurumsal kimliğinizle alay etmek gibi bir niyetim yoktu. Eğer öyle algıladıysanız şahsi olarak da şahsınızdan özür dilerim yani. Sıkıntı yok Sayın Başkanım. Teşekkür ediyorum.